Meslek grupları içinde birçok insanın da kanaati öğretmenlik en önemli meslektir desek hata etmiş olmayız. Çünkü diğer bütün meslek mensuplarını da öğretmenler yetiştiriyor. Ancak ne yazık ki AK Parti iktidarı en büyük başarısızlığını eğitimde gösterdi. 19 yılın içinde 8 Milli Eğitim Bakanı görev aldı. Bir defa kafaları karışık. Ne yapacaklarına tam olarak karar vermiş değiller. Bakanlar değiştikçe eğitim anlayışı da değişiyor. Eğitimde de önem verilen konular da değişiyor. Böyle olunca da siz eğitim meselesini bir çözüme kavuşturamıyorsunuz. Bundan dolayıdır ki hükümetin hakikaten eğitim meselesini özellikle bir ihtisas sahibi gruba emanet etmesi, başkalarının da buraya müdahale etmesine fırsat vermemesi gerekir kanaatindeyim. Eğitimde iki temel meselenin mutlaka çözüme kavuşturulması gerekir. Birisi müfredattır. Yani biz öğrenciye ne aktaracağız? Nasıl aktaracağız da önemli ama hangi bilgileri aktaracağız? İkincisi de bu eğitimi verecek olan öğretmenin vasfıdır. Aslında en vasıflı insanlar öğretmen olmaya temayül göstermeleri icap eder. Ama bugün bakıyoruz ki değişiyor rakamlar. Sendikalar diyor ki şu anda 500 binin üzerinde atanamayan öğretmen var. Bakanlık da diyor ki hayır, bu 300 bin civarında. İster 300 bin, ister 500 bin. Bir eğitimde istikrarın olmamasının özelliklerinden birisi öğretmen yetiştirirken de fazlasına imkan tanıyoruz. Bu sefer de mağdur olan gençlerimizin adedi artıyor. Öğretmen olmak için gidiyor, tahsil yapıyor, arkasından da maalesef öğretmen olarak atanamıyor. Bu sefer başka işlerde çalışabilmek için çaba sarf ediyor.